Yaptığınız iş gereği toza maruz kalıyorsanız, sigara kullanıyorsanız, astım, bronşit, nefes darlığı ya da koah şikayetleriniz varsa ya da bunların hiçbirisi yoksa bile büyük şehirlerde yaşıyorsanız ve her gün yüzlerce arabanın egzozuna, hava kirliliğine maruz kalıyorsanız, ciğerleriniz, bronşlarınız doluysa anlatacağım ürün tam size göre. Son dönemde adından sıkça söz ettiren bir üründen bahsetmek istiyorum sizlere. Madenci şurubu. Madenci şurubu içerisindeki meyan kökü, zencefil, acıbadem özü, üzüm çekirdeği özü ve damla sakızı özü sayesinde eğer öksürüğünüz varsa öksürüğünüzü kısa sürede geçirir. Astım nöbetlerini hafifletir ve uzun süre ve düzenli kullanımda astım tedavisine yardımcı olur. Bronşlarınızı ve ciğerlerinizi temizleyerek size daha sağlıklı nefes almanızı sağlar. Nefesinizin daha güzel olmasını sağlar. Sigaradan dolayı cilt renginizde kararmalar varsa, bozulmalar varsa bunları da yeniler. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tamamen bitkisel bir üründür.